Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarına Cezayir adına katılan boksör İman Helif ve İtalyan sporcu Angeli Carinini'nin karşılaştığı ve 46 saniye süren müsabaka sonrası ulusal ve uluslararası sosyal medya mecralarında birçok haber gördük. Carinini'nin 46. saniyede müsabakadan çekilmesi ve ardından yaptığı "Hayatımda hiç bu kadar sert bir yumruk yememiştim" açıklaması bir nevi Helif'i hedef haline getirdi. Peki gerçekten Helif için ortaya atılan iddialar gerçek mi? Önce buna bakalım. Boksör İman Helif trans değildir ve biyolojik olarak da erkek doğmamıştır. Uluslararası Olimpiyat Komitesi bu konuyla ilgili incelemelerde bulunmuş ve Helif'in müsabakalara katılmasına herhangi bir engel görmemiş. Özellikle Helif'in ülkemiz adına olimpiyat oyunlarında mücadele eden Busenaz Sürmeneli'nin rakibi olma olasılığı sosyal medya mecralarında konunun konuşulma düzeyini arttırdı. Türkiye Boks Federasyonu'nun Helif'in diskalifiye edilmesini talep etmesine kadar sürecin ilerlediğini de biliyoruz. Konuya dair şunları söylemek isterim. Helif interseks bir birey olarak dünyaya geliyor. Peki interseks ne demek? Onu da açmamız gerekiyor burada. Interseks doğuştan gelen ve bir bireyin vücut yapısının, yani kromozomlarının, genital organlarının veya iç organlarının tipik olarak kadın veya erkek olarak sınıflandırılmadığı bir durum olarak tanımlanıyor. Bizler ise bu durumu öğrendiğimizde Helif'in bir kadına göre daha güçlü, bir erkeğe göre ise daha zayıf olduğu çıkarımını yapabiliyoruz. Ayrıca İtalyan milli sporcu Angeli Carinini ile yapmış olduğu karşılaşmada da bu güç unsurunun eşit olmadığını görmüş olduk. Doğrudan güç unsurunun kullanıldığı bir spor dalında böyle bir şeyin göz ardı edilmesi bence adil değil. Haksız rekabetin gösterildiği hiçbir spor müsabakasının kabul edilmesi taraftarı olmadığım gibi olmayan iddiaların var olmuş gibi gösterilmesinin de doğru olmadığını düşünüyorum. Benim konuya dair söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hak odaklı ve tarafsız bir içerik sunmak için gayret gösterdiğimi de bilmenizi isterim.